Merhabalar arkadaşlar, Tatlı Dil'e hoş geldiniz. Bugün basma peynirimizi topraktan çıkartıyoruz. Bu peynirimizi daha önce nasıl yaptım ve toprağa nasıl gömdüm? Videonun altına açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bidonumuzun üzerini, kenarlarını bir çapa yardımı ile topraktan ayırıyoruz. Ve bidonumuzu çekerek çıkartıyoruz. Topraklarını silerek temizliyoruz mutfağa götürmeden önce. Ben yeniden suya tutarak yıkadım bidonumuzun dış kısmını. Peynirimizin üzerine basmış olduğumuz bezlerimizi ilk önce alıyoruz. Peynirimizin görüntüsü bu şekildedir. Olması gerektiği gibi. İlk defa gören arkadaşlar şaşırmasınlar. Basma peynirin üzeri bu şekilde olur. Şimdi bir kaşık yardımı ile peynirimizin üzerini sıyırarak alıyoruz biraz. Bundan sonra peynirimizi dilediğimiz şekilde servis ederek tüketebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, yakın bir zamanda mutfağımı yenileyeceğim. Bu nedenle videolarıma biraz ara vermek zorundayım maalesef. Şimdiden tamirata, inşaata başlayacağız eşimle beraber. Ee, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan yine kısa videolar paylaşabilirim zaman buldukça. Nasip kısmet olursa inşallah yeni mutfağımdan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.